Namlu kısmı zincir işlemeli. Bu ürüne fiyat teklifi veren var mı arkadaşlar? Bildiğiniz üzere manda boynuzu her zaman bulunan bir ürün değil. Koleksiyonluk, altın değerinde bir ürün. Bu bıçağımıza Sivas el yapımı, bu bıçağımıza bir fiyat teklif eden var mı arkadaşlar? Muhteşem bir ürün. Sivas ustalarının yapmış olduğu bir ürün. Koç boynuzu değil arkadaşlar. Bu manda boynuzlu kabzeye sahip. Fiyat teklif eden varsa alabilirim fiyatı. Piyasa değeri 15.000 lira olan bir ürün. Yusuf